Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle beraber SUPRALAND SİX İNCHES Under'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Şurada sandık açmıştık. Hatta onu da size göstereyim. Şöyle. Yani şurada sandık açmıştık biliyorsunuz ki. Şurada, evet, burada sandık açmıştık. Ve tam olarak şurada bırakmıştım. Bugün devam edeceğiz. Ama başlamadan önce abone olup like atarsanız beni cidden çok sevindirirsiniz diyecektim. Nereden gideceğiz? Şuradan galiba. Şuradan şöyle gidelim. Gidelim. Bir dakika. Bir saniye. Tamam, bir dakika. Tamam. Şöyle geleyim. Abi şurada yer var, dur. Abi şu an öyle bir yerde oynuyorum ki. Allah! Dur ya. Ödüm koptu. Dur ya. Ben orayı alacağım, dur. Shift. Hadi yes. Geldim ya. Bu arada aşırı güzel geldim. Bu ne? Bu mu? Adam var lan burada. Boşa mı bakıyorum yoksa bir ayna mı? Boşa bakıyorsun abi. Onun bilgisayarı şu. Geleceğim buradan. Ben şu an nereye dönüyorum onu anlamıyorum ki. Buradan şöyle yukarıya. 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 Ve buradan buraya. Çok uçtum. Aşırı uçtum. Şöyle. Allah. Ya bu ne? Şöyle. Sonunda abi. Şunu açmış mıyım ben? Açmışım. Hop. Şuradan kolu açtım. Şuradan şöyle. Sandığın fırlatma delmesin. Fırlatılan kazma artık düşmanları delebiliyor. O zaman arka arkaya olan düşmanları vurabiliyorum demek. Direkt gizli bölge biz yani. Şu yanlara gitmiş miydik biz? Şuraya.
Kurban arasında cinsel ilişki vardır.
Ya ben buraya gitmişim, tamam. Uf, hayır dur. Ha dur ha. Ben ona mavi herif. Etrafta daha fazla canavar olduğuna göre daha fazla yükselmeye ihtiyacım olacak. Tamam.
Şunu, bunu ne yapacağız?
Bizimkiler mi?
Ne yapacağız mesela buraya geldik de. Bu ne mesela?
Seni değiştiremiyorum.
He, artık burada şey yapabiliyoruz, gidebiliyoruz. Bu arada madenlerde almadığım bir sandık hatırladım. Şu yukarıda aslında sandık değildi. Yani sandık var. Allah! Ya porselen lambaya çarptım.
Nerede?
Hadi. Mükemmel. Mükemmel. Allah! Bu daha güzel. Hop. Ana! Maksimum can bir. Güzel oldu he can. Can vermesi aşırı iyi oldu.
Çok satıcı oldu.
Bak şurada bloklar gördüm hemen. Oraya doğru gideceğim. Hop. Hop.
60 çocuk 160 lira
Oraya ama nasıl uçayım ben? Burada uçamam ki.
Bozma, malları,
Valla deneyeceğim. Allah! Uy valla uçtum. Vallahi uçtum.
Bayağı
Bunu kır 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 kır. Böyle diğer bölgelere giderek şeyler sayesinde, tüneller sayesinde, yok borular sayesinde yeni yerler, yani işte böyle hızlıca erişebildiğimiz yerlere direkt gidebiliyoruz.
Onlar
Geldiği arkadaşlarım var.
Keşke oraya gitseymişim ya. Dur.
biz de nakliye getirdik bunları.
Yapmadığım bir şey var mı ki?
Biz bedava mı getirdik bunları?
Heh, almadığım sandık şurada.
Ekstra nakliye parası verdik biz buna.
Almadığım sandık tam olarak şurada. Ama bu şöyle.
Ya pazar günü bunlar toplarını alıyorlar. Aynı saatte denk gelir.
Şöyle olacak. Bunu açtım.
Onları.
Gene maksimum can bir.
Diyorlardı bir ara.
Başka hatırladığım bir yer yok.
Bir de pazardan
Bir şu var ama oraya da hemen 2 saniyede gidemeyeceğim.
Benim buzdolabım yok.
O zaman geri dönelim.
Süleyman abi gelir mi pazarda?
Geri dönelim.
İspanyol'unu alıyor musun?
Geri dönelim.
Hakan dedi.
Madenler nasıldı? İyiydi kardeşim.
Perşembe
Şuna gideyim mi? Bir dakika yanıma kibrit alayım.
Perşembesini sever mi pazarı?
Belki işime yarar.
Türk
Değil mi? Belki de işime yarar. Şuraya çıkayım da ben. Oha kibrit.
mesela var yani akşam işim mesela.
Yuh, kibritler nereden geldi? Kibritler nereden geldi? Bir dakika.
Kime çok vermez masaları?
Kibritler nereden geldi?
Masaya o sen koltuklar benim, hiç kimseye vermem koltukları.
Kibritler nereden geldi?
Bunlar en güzel koltuk.
Kibritler nereden geldi bilmiyorum ama.
Buraya
Mutfağa koyarım gerekirse karşılıklı orada oturur.
Arkasında böyle bir şey var mıdır?
Olur olur mu onlar?
Şöyle uçuk. Yok.
Onlar bir arada.
Tamam, fabrikalara gideyim.
Arkası. Bunu nereye koyacaksın?
Bu ne?
Ben bu sandalyeleri istemiyorum.
Mıknatıs işini buldum. Çok güçlü bir donanımdır.
Satacak sandalye atacak.
Kendisi kasabada işine yarayabilir.
Bu sandalyeleri ben buraya en kötü ihtimalle koyarım yani.
Son vanaları bulmak için bu dedektörü al.
Kimseye vermem bunları. Yolda sesini alamazsın onları.
Vanalar.
Nereye satacak?
Şakasın. Sen benim koltuklarımı
O zaman belki de sana bir ödül verebilirim.
kafana.
Tamam.
Nasıl yani?
Alayım ben şunu.
Mangal bunlar ya?
He, böyle vanaları gösteriyor.
Evdeki mangal mı oldu? En güzel mangalı.
Tamam, mükemmel.
Üstelik hamalını biliyor musun?
Mükemmel.
Biliyorsun değil mi?
Ne?
Dur. Bu ne?
Ayaklarını oluyor. Ayakları kapatma.
Nedir ya?
Kapansın.
Bilmiyorum.
Nereye koyacaksın onu?
Bu bir anda kül oldu sandım ha.
Anladın mı? Sen gelip bunu bir yere sokmazsan en abi şerefsiz olur.
Öyle bir şeyde gölgede durmuş ki. Allah.
Mangalımızı açacaktık da en sevdiğim Cemil saçı.
Şuna yakalım. Bir de biliyorsunuz kibrit yok.
Şimdi benim mutfakta masamı getir kahverengi, onu gerekirse ben mutfağa koyacağım.
Şunu açsam ne olur.
Ziyafet vakti.
Kahve masa var ya benim bir tane.
Bir şey de vermedi ha.
Mutfak masası üstünde kahve makinesi duruyor.
Bakalım. Bunu başkalarına yedirtebiliyor muyuz? Ana. Çok açım dedi.
Karton bir karton yok muydu? Şöyle bir karton yok yanında.
Yedi. Bir daha versem. Bir daha yer mi ya acaba? Şöyle. Bir daha yiyeyim. Bir daha vereyim. Adam bayağı kilo aldı.
Bir salonda var orada şey.
Bir tane daha yedireyim de bayağı kilo alsın bu adam.
Sen tabii ki biliyorsun, ben
Adam kilo alsın, hadi bakayım. Hop. Buyur al bu bahşişi garson. Ben garson değilim ama. Al. Oh. Ve 200 gold'um oldu abi, süper. Bu fast travel değil mi? Aynen. İstediğim zaman buradan o şey aracıyla gidebilirim. Bu, burada bir vana var. Açılıyor.
Kaç tane?
Sus. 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 Evet. Buradan şuraya gireceğiz. Bakalım nasıl olur. Allah! Ne oluyor be? Allah dur, öleceğim. Öleceğim. Bu nedir ya? Dur. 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 Dur artık. Dur. Dur hocam. Oha, taş attı. Adam kafama taş attı. Galiba bunlarla dövüşmek için çok becerikli değilim.
Koymalı koymalı. Bunlar süper şeyler.
Abi adam taş atıyor bana oradan daha. Aa, burada düşmanı deldim. Arkadakine de vurdum. Abi şu taş atıyor ya, gıcık oldum ona. Dur ya, şu taş atana vuracağım ben. İki canım kalmış zaten. Adam bana bir vursa öleceğim. Yuh.
Benimki o masa sandalye getir annemin salonuna koy.
Aa, vurdu, ölmedim. Nasıl oldu be?
Ne?
Annemin salonuna koy masa sandalye.
Dalsam direkt zaten aradan biri vuracak ya, beni kesecek.
Bilmiyor musun?
Abi ya dur ya bir.
Bir şey olursa oradan alırız zaten.
Allah'ım ya.
Bunlar kullanılır mı?
Yuh.
Kullanılır zaten.
Adam beni havada öldürdü.
Alamazsınız tansiyon yok mu?
Ne?
Elin arasında sandalyeleri biraz fiyatları.
Nasıl burada doğdum oğlum ben? Ya gir ya şuraya.
Üstüne sığmak
Dur ya, demir kazma alayım, daha fazla vururum.
Mutfak değil ya. Salon.
Zaten ben demir kazma alacağım.
Salon sandalye
Buradan ana altın var. Altın var. La CTRL'ye basmışlar.
bir tane salon.
Masanın içerisine koyacağım.
Hemen demir kazmamızı alalım.
Getir o masayı. Hiçbir zaman hayatım boyunca kullandığını görmedim.
Bakalım ne olacak.
Bizim masayı oraya koyacağım.
Demir kazmamızı aldım. Artık elmas.
Ama bir kere kullandım.
O elmas kazma 200 alacağım. Aa, bu arada artık bunları da açabilirim. Ne var, ne var, ne var, ne yok, ne yok, ne yok.
Gerekirse buraya
3, 6, 9. Bunların hiç şunu alalım.
masayı sandalyeyi buraya koyalım.
Kan sallama menzili alalım.
Burada kullanalım.
Can yenilemesini de alalım.
Yok kaç.
Tamam. Hepsinden aldım.
Bunu da yemeliyiz.
112 paramı harcadım.
Bu masayı anneye
Yani 112 değil. Bilmem yani.
Bir şey almasın.
Yani ne? 102 paramdı galiba.
Akıllı yapacak.
Aynen. Şunu. Aa, bana ötüyor bu arada.
Ama buzdolabı yok.
Şurada. Yo, burada şey var.
Aman oraya bırak.
Sandık var. Şunu şöyle.
Allah'ım. Bu arada çıkayım şöyle. Çık çık. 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 Ne kaldı benim almadığım? Et. Eti yanımda götüreyim mi? Yok ya, götürmeyeyim. Ne işime yarayacak ki et? Sonra bir işime yarıyormuş. Ana. Ya keşke beni görmese. Arkadan bunları avlardım.
Bunu götürürsün,
2 2 2 veya 3 vuruyordum galiba. Artık 4 vuruyorum abi. Süper. Bu bayağı iyi oldu.
Yemekten bahsediyorum.
Ha.
Birisinin evine gidelim.
Geber. Nerede? Heh.
Kim
Yuh, yukarıda.
sen?
Git. Da at bana.
Yemek. Ondan sana
At bana. Pu. At bana şunu. Ben şunları kırayım hemen.
kömürler, kömürler, kibritler, kömürler.
Şunu.
Hepsini getireceksin o tenceresine.
Evet, bakalım ne yapacağız. Abi orada vana var. Burada şeyler var. Çiviler. Çivi. Al. Al çivi. Dur şuradan içeri. Kaç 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 kaç. Kaç.
Böyle yapmasın
Bak burada. Aa, canavarlar var. Selamun aleyküm. Arkaladım adam.
Sonra içeri girip toplaşıyorlar ya.
Bu ne? Ben aç. Ben istemek yemek. Sen vermek yemek.
Millet istemiyor mu böyle?
Ben vermek kırmızı. Ona adam Arap gibi konuşuyor.
O ne yapsın?
Abi buna şey getireceğiz. Ya tam da işime yarar yaramaz herhalde diyecek demiştim.
Soğuk olsa o da
Zaten bir şey gösterdim
Cidden işime yaradı abi. Ama şu arada boşluk mu var?
yani bu caddeye göstermez.
Canım.
Oğlum aşırı karanlık.
Çekelim.
Ya yok galiba burada bir şey. Geriye doğru gidiyorum çünkü bir şey yok. Bunu da kırdım. Yuh, ne kadar parça çıktı oğlum bundan. Ha, şurada da bir yer var. Şurada da bir yer var. Şurada da bir yer var.
Kapıyı gönderiyorlar, veriyorlardı.
Şurada da bir yer var.
Akşamlara gidiyor.
Şurada da bir yer var. Şurada da bir yer var.
Kim alır onu ya?
Ne yapacağım?
Kim
Sandık. Hasar şansı. Tamam. Bütün vanaları açmaya çalışacağım. Şöyle. Ta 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 ta. Süpermen oldum. Süpermen gibi uçuyorum artık. Şuradan bir et alacağım. Dur. Et alayım. Bir tane fast travel açmıştık. Oradan gideceğiz. Dur. Yani şuradan bir fast travel açmıştık. Oraya gideceğiz. Hakiki. Hakiki. 2 2.
Bilmiyormuş.
Hop. Uy, çok uçtum. Dur ver bana şunu. Şunu ver. Nom nom nom. Leziz. Al bu kırmızıyı diyor. O anahtar verdi. Güzel anahtarla ne yapacağım?
Yıkama birisi Düğün varmış da ondan bir dinlenemem hepsini götürdüm.
Burayı dur şöyle valla havaya uçuyorum artık.
Geç geliriz bugün mi?
Şöyle şöyle şöyle. Oh. Ha şuraya gördüm. Orada vana var oranın içinde. Neden oraya kapalıdır ki? Çok saçma. Aç abi şöyle. Oh, attım. Attım. Bu ne, burada sandık çıktı. Aynen. Kaç gold verdi ondan emin değilim. Şunu açtım. Şuraya tekrar bir gideyim. Şurada vana var. Ama onun şeyi yok. Ne der ona? Ne bileyim işte, anladınız siz. Allah. Hayır. Ya abi nasıl çıkamadım ya? Nedir ya? Dur. Oğlum bir dakika dur. Bir kez daha. Hayır. Ya burger var. Burger yemek isteyen gelsin. Oh. Oh valla çıktım. Oh. Tamam, şuradan şöyle çık. Şuradan şöyle çık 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 çık. Atla. Uy. Yes. İşte bu. Tepe, tepe, en tepe. Mükemmel. Mükemmel. Tepe, uy, uy. Altın blok. Kas. 3 gold verdi abi. 3 gold'da ne olacak ki?
Büyük
Abi.
küçük parçayla ilgilensin.
Ben şuradan bir şey alacağım. YouTube'da görmüştüm bunu. Bir tane vanayı da açma yolu bu. Böyle. Onun için şunu hemen şöyle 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 alacağız. Ama bunu sonra geri götürmem lazım. Onu nasıl yapayım? Şöyle. Tamam. Ondan sonra şöyle. Nere? Şuraydı. Neredeydi? Şura. Tamam. Şimdi buraya yerleştirince bir adam gelecekmiş buraya.
Mesela benim motorla falan çok seviyorum motorlayı böyle böyle.
Ve ben şuradaki vana parçasını alacakmışım. Alınca onu oraya yerleştireceğim.
Döndürüyorum. O sevmek yaratıyor yapsın.
Onu nasıl yerleştireceğim? Tabii ki de şöyle. Ulan ne oldu? Bir dakika. Al şunu bir. Al. Yes. Al. Dur. Dur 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 dur. Dur. Vallahi yapıştım.
Biliyor musun?
Buranın içerisine girmek istiyorum ya. Nasıl gireceğim?
Götür de Sezgin saçlarını kessin.
Şöyle girerim aslında.
Ne? Oktay.
Uy, uy, uy öyle çıktım ki. Dur. Dur, dur, dur. Bir dakika. Al şunu eline. Bu ne oğlum? Burada bir yer. Ne? Bu öfke şeyi.
Bir su aldım ben.
Bu git buradan diye şey değil miydi? Dur ya, in bari şuradan.
Abi şuraya çık. Çıkmadı ya. Lan şöyle yap. Şuna şöyle yap. Çık artık. Sus. Sus. Sus ya. Sus ya. Sus ya. Çık. Hayır. Düştüm. Düştüm. Dur bir dakika. Onu almadan video bitmeyecek. Onu yapmam. Onu yapmam lazım. Yoksa video bitmeyecek. Allah. Abi hadi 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 hadi. Yes. Yes. Aç, aç numaranı. Hayır ya abi tam yapmıştım. Ya. Oğlum ya. Nedir ya? Abi dur. Abi, abi dur ya. Allah. Dur dur atla. Onu yapmadan video bitmeyecek. Hadi. Şöyle yap. Ya. Ya cidden kıracağım artık bilgisayarı. Yeter. Hadi. Yes abi. Ya hep sonda gidiyorum ya. Hadi bak ne olur ol artık. Ne olur. Ne oldu? Şöyle atladım. Ateş. Abi orada kesiliyor ya bağlantısı. Bu nedir ya? Öf şöyle ateş. Ha buradan gidilmiyor ki bu. Hadi buyurun. Nedir ya? Dur. Abi şuraya ulaşmam lazım benim. Ulaş. He. Abi şükür artık şu vanayı bir açayım ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Yaf. Bir sonraki bölüme bırakmayacağım bunu. İnadına ettim. Kafama koydum ben onu. İlla yapacağım. Kafama koydum. Hop hop hop. Hop. Koş. Atla. Ok. Abi. Ya vallahi delireceğim. Abi yapılmıyor. Vallahi yapılmıyor bak. Abi vallahi yapılmıyor bak. Cidden yapılmıyor. Ben bunu yapmıştım ya. Ben bir gün yapmıştım. Ne var olurdu inşallah. At. Ya vallahi delireceğim bak. Vallahi delireceğim. Ol artık. Ol ol. Tutturamıyorum abi. FPS'im aşırı kötü. Şöyle yukarıya var ya fırlatsa çok güzel olur aslında. O zaman şöyle şuraya bir fırlatacağım. Ama bak abi vallahi tutmuyor. Basıyorum falan ama vallahi tutmuyor.
Ya bak vallahi tutmuyor. Vallahi tutmuyor oyun. Şöyle yap ya artık. Abi yap. Ya ne yapıyorum be? Şöyle merdiven yap. Abi, üzerine çıkar mısın ya? Ya bütün vanaları açmadan bu bitmeyecek. O da büyük ihtimalle son vanamız. Hadi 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 hadi. Yes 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 yes. Yes ya. Abi şükür be. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle. Yes. Bütün vanalar açıldı. Bütün vanalar. İnanamıyorum. Yıllardır basınç yoktu. İşte ödülüm burada. Ne be? O ne oldu be? Bir dakika. Bu nedir ya? Dur. Aa, bana ödül vermiş. Peki ya bu üzerine basıncı aldığın için teşekkürler diyor. Vay. Uy. 33 gold'um var. Bakalım kaç gold olacak. 63 gold. 30 gold vermiş. O zaman bu video bu kadar olsun. Ben gerçekten bayağı eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Görüşürüz.